T V yüz ekranlarından hepinize merhabalar sevgili izleyiciler. Pusula programımız bugün farklı bir konuk ağırlıyor. Bugüne kadar Pusula programları içerisinde yerel yönetimlere yer verdik ama bugünden sonra Balıkesir'in mecliste temsilcileri artık belirlenecek. yedi Haziran yirmi beşinci dönem milletvekili genel seçimleri gerçekleşecek ve Balıkesirli aday adaylarımızı sizlere tanıtmaya devam ediyoruz. Yani pusulamız bu hafta sizler için yirmi beşinci dönem milletvekilleri aday adaylarına doğru çevriliyor ve yanımızda Sayın İlyas Yılmazyıldız bizlerle birlikte yirmi beşinci dönem AK Parti aday adayı kendisi. Hoş geldiniz diyorum değerli konuğuma.
Hoş bulduk.
E, T V yüz ekranlarında aslında artık e, sizi görmeye alıştı izleyicilerimiz ve e, ana haberlerden, e, sabah programlarımızdan sizi tanıyorlar.
Hoş bulduk.
Bugün daha uzun soluklu bir program yapacağız kısmetse sizle birlikte ve sizi e, daha detaylı, daha yakından elimizden geldiği kadar ekran karşısındaki izleyicilerimize tanıtmaya çalışacağız. E, öncelikle çalışmalar nasıl gidiyor? Her aşamasında biz e, biraz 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 izleyenlerimize aktardık. Son gelinen nokta e, Ankara'ya gittiniz e, ve Ankara'da mülakattaydınız. Ankara'dan tekrar saha çalışmaları ve teşekkürler için e, Balıkesir'e döndünüz. Öncelikle bir kez daha sizi izleyenlerimize tanıtalım istiyorum. Sonra uzun soluklu sohbete başlayacağız. E, sizi tanıtan ufak bir görüntü hazırladık. Hep birlikte dilerseniz izleyelim.
Peki, izleyelim.
İzleyelim bakalım.
İlyas Yılmazyıldız yedi Haziran iki bin on beş günü yapılacak olan yirmi beşinci dönem milletvekili genel seçimleri AK Parti aday adayıdır. Balıkesir Bandırma doğumlu olup aynı zamanda evli olan Yıldız tüm ilçelerde tanınmaktadır. Hacettepe Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Elektrik Elektronik Mühendisliği Elektronik Bölümü ve Japonya Tokyo Elektrokomünikasyon Üniversitesi Telekomünikasyon Mühendisliği Bölümü üniversitelerinden mezun olmuştur. yirmi ve yirmi birinci dönemlerde de Balıkesir Milletvekili yapan İlyas Yılmazyıldız, Aralık bin dokuz yüz doksan beş ve Kasım iki bin iki yılları arasında Türkiye-Japonya Parlamentolar Arası Dostluk Grubu Başkanlığı yapmıştır. dört bin altı yüz doksan bir sayılı Teknoloji Geliştirme Bölgeleri Kanunu'nun hazırlanması ve kanunlaştırılmasında hem Türkiye Büyük Millet Meclisi Sanayi Komisyonu'nda hem de Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda aktif olarak çalışıp düzenlemelerde katkıda bulunmuştur. yirmi beş yirmi altı Mart Japonya ve Türkiye arasında teknik işbirliğinin geliştirilmesi konulu panelin gerçekleştirilmesinde bulunmuştur.
Ayrıca Nisan iki bin on üçte Türkiye ve Japonya arasındaki eğitim ve teknolojik işbirliğinin geliştirilmesi konulu panelin organizasyonunu ve moderatörlüğünü yapmıştır. yedi Haziran bin dokuz yüz altmış Balıkesir Bandırma doğumlu olan İlyas Yılmazyıldız, evli ve bir çocuk sahibi. Yıldız, Balıkesir için tüm akademik tecrübesini ve bir kez daha hizmet için AK Parti Balıkesir aday adayıdır.
Evet Sayın Yılmazyıldız, kısaca aslında o kadar çok anlatılacak sizinle ilgili konu ve akademik kariyerinizle ilgili konuşulabilecek, sizi tanıtırken aktarılabilecek o kadar çok şey var ki biz kısaca özetlemeye çalıştık ama uzun olan açılımı sizinle birlikte yapalım istiyoruz. Daha evvel yirmi birinci ve yirmi birinci dönem milletvekilliği Balıkesir'i temsilen Ankara'da bulundunuz.
Evet.
Ee, sizi buradaki az önce biyografimizde de dinledik. E, ilçeler, halk, vatandaş yakından tanıyor aslında.
Çok şükür.
E, tekrar meclise e, hizmet için aday adayısınız. Evet, e, bu süreci bir kez daha izleyenlerimizle sizden dinleyerek paylaşalım istiyorum öncelikle.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Ee, bin dokuz yüz doksan beş iki bin iki yılları arasındaki milletvekilliğinden sonra on iki yıl süreyle, yani üç dönem, üç seçim dönemi e, Ankara'da Hacettepe Üniversitesi'nde Teknokent'in kurulması, Teknoloji Transfer Ofisi'nin kurulması, bunların kurucu genel müdürü ve yönetim kurulu başkan vekili olarak az önceki V T R'de, V T R'da da gösterildiği üzere e, çalıştım.
Hı hı.
Devamında e, Çankaya Üniversitesi Teknoloji Transfer Ofisi'ni e, kurdum.
Hı hı.
E, Çorum O S B Teknokent'inin kurulmasında, Türkiye'nin ikinci büyük organize sanayi bölgesi olan sekiz bin beş yüz kişinin işletmenin olduğu, yüz elli bin kişinin çalıştığı İvedik O S B Teknokent'inin e, kurulmasında danışmanlık yaptım. Halihazırda devam ediyorum. E, Ostim O S B Yenilenebilir Enerji Teknoparkı'nın kurulmasında e, aktif görevlerimiz, katkılarımız oldu. E, Balıkesir Üniversitesi Teknokenti'nin kurulması için de burada o zamanki sanayi e, iki bin yanılmıyorsam on bir yılındaydı.
Hı hı.
Sanayi, Balıkesir Sanayi Odası'nın ve Balıkesir Üniversitesi Rektörlüğü'nün davetlisi olarak uzun bir e, seminer vermiştim, konferans vermiştim. Know-how transferini gerçekleştirdik. Şimdi e, İvedik Organize Sanayi Bölgesi'nde Türkiye'nin e, daha ziyade mezun olanlarının uygulamaya yönelik tecrübelerinin olduğu bir teknoloji üniversitesi kurmakla ilgili çalışmalarımızda, çalışmalarda e, destek veriyorum. Danışmanlık hizmetim devam ediyor.
Hı hı.
Yani on iki yıl süreyle Türkiye'deki teknolojinin altyapısı nasıl geliştirilebilir? Türkiye'deki sanayinin ihtiyaç duyduğu teknik eleman, ara eleman nasıl yetiştirilebilir?
Yetiştirilebilir.
E, bunlar için e, emek sarf ettim. Özellikle Japonya'da aldığımız eğitimler, e, daha sonra bu işleri yaparken Amerika ve Almanya'daki yaklaşık altmış yetmiş tane böyle merkezi gezdik.
Evet. Hı hı.
Bir bazılarını e, mesela Amerika ve Almanya'daki ziyaretleri o ülkelerin hükümetlerinin davetlisi olarak Türkiye'deki büyük üniversitelerin yöneticilerinin daveti e, davet edilmesi üzerine gittik, gezdik. Benzer uygulamaları da Türkiye'de hayata geçirdik. Yani kısacası benim e, uzmanlaştığım alan e, Türkiye'deki üniversite sanayi işbirliği nasıl geliştirilebilir? Üniversitede geliştirilen teknolojiler nasıl sanayiye aktarılabilir?
Hı hı.
Sanayinin ihtiyaç duyduğu araştırma geliştirme faaliyetleri üniversitelerle nasıl ortaklaşa yapılabilir?
Ar-Ge'ler.
Katma değeri yüksek ürünler nasıl üretilebilir? Patentler, bu ürünler hem Türkiye'de hem dünyada nasıl ekonomiye kazandırılır? Kısacası iki bin yirmi üçteki beş yüz milyar dolar hedefinin önemli bir kısmını oluşturacak bu çalışmalar. Biraz daha katma değeri yüksek önemli çalışmalar. Bu düşüncelerle, yani bu çalışmaları yaparken Balıkesir'den yoğun bir şekilde teşkilatlarımızdan tekrar siyasete dönmemiz ve Balıkesir'e hizmet etmemiz konusunda e, talepler geldi. Yani ben milletvekilliği yapmadığım dönemde zaten ilişkimi hiç kesmedim. Ankara'ya gelenler e, telefon numaramı da hiç değiştirmedim. Bizi mutlaka buluyorlardı. Yapabileceğimiz, ihtiyaçlarında yardımcı olabileceğimiz bir şey varsa mutlaka yapıyorduk. En azından bir çay içip sohbet ediyorduk.
Siyasetin dostane e, olan ilişkisinin içinde bağ devam ediyordu.
Devam ediyordu. Yani gönül bağımız hiç kopmadığı gibi fiili bağımız da hiç kopmadı.
Hı hı.
Şimdi öyle olunca e, bu isteklerin çok e, samimi ve içten olduğunu görünce e, bizim buna e, olumlu cevap vermememiz olmazdı. Ama işte biliyorsunuz siyasete girmenin de belli bir yolu var. Her partinin kendi izlediği yöntemler var.
Evet.
Adalet ve Kalkınma Partisi, ki ben merkez sağda siyaset yapan bir insanım. Daha önce Doğru Yol Partisi'ydi. Bizim Genel Başkanımız Sayın Süleyman Soylu e, ve onunla birlikte çok sayıda e, partimiz e, Adalet ve Kalkınma Partisi'ne katıldı. Ama ben ondan önce iki bin on bir yılında yine Balıkesir'deki Doğru Yol Partisi ilçe başkanlarının, teşkilatlarının e, AK Parti'de, Adalet ve Kalkınma Partisi'de siyaset yapma e, yönlendirmeleri, talepleri doğrultusunda aday aday olmuştuk. O zaman nasip olmadı. Bu sefer e, aday adaylığından sonra geldik. Bütün ilçelerimizi, ki Marmara Adası da dahil olmak üzere, niye dahil olmak üzere diyorum? Oraya gündence bir sefer bir gemi var.
Hı hı.
Kaldı ki ben programlarımın yoğunluğu nedeniyle Marmara Adası'na özel bir motor tutarak geçtim ve geri döndüm. Çünkü normal tarifeli seferle birlikte gitme imkanım yoktu.
Hı hı.
Ebru Gökdeniz Hanım'la birlikte geçtik, programlarımızı yaptık. Temayül yoklamasına girdik.
Girdiniz.
Benim aldığım, bana gelen bilgiler, duyumlar aldığım tabii sayılmadığı için bilemiyoruz ama başarılı bir çalışma oldu. Neticenin de iyi olduğunu düşünüyorum. Ondan sonra e, kurulan bir komisyon marifetiyle e, Ankara'daki e, görüşmelere gittik.
Hı hı.
O görüşmeleri yaptık. O da iyi geçtiğini düşünüyorum. E, şimdi de bu arada benim e, genel olarak e, e, felsefem, evet oy istiyorsunuz, bir şeyler yapıyorsunuz. İnsanlar size o çok değerli oylarını veriyorlar. Sizi takdir ediyorlar. Dolayısıyla mutlaka bunlara bir de teşekkür edilmesi gerektiği e, şeklinde olduğu için e, seçimden hemen sonra ilçe başkanlarımıza, e, Adalet ve Kalkınma Parti belediye başkanlarımıza ziyaret ederek e, kendilerine bize verdikleri desteklerden dolayı teşekkür ediyorum.
Hı hı.
Şu anda bugün mesela bu programdan sonra Savaştepe, Kepsut, Dursunbey'e gideceğim.
Evet, şimdi Savaştepe Kepsut Dursun Bey dediği kısım aslında e, Sayın Yılmaz Yıldız'ın e, yaklaşık bir e, dört buçuk e, yani <laughs> ciddi bir yol, ciddi bir zaman demek.
dört yüz kilometrelik yol.
Gece on ikiye bire kadar e, çalışmaya devam edeceksiniz ki programımız saat yirmide yayınlanıyor.
Evet, aynen öyle.
Biz şu an çok daha erken bir saatte çekimlerdeyiz.
Evet.
E, yani yaklaşık bir altı saat daha full çalışacaksınız diyebiliriz.
Evet, aynen öyle. Bundan sonra bir günlük mesai daha yapacağım. E, çünkü e, tamamlayıp işte e, çarşamba günü Edremit'ten başlayıp Ayvalık'a kadar Havran, e, Burhaniye, Gömeç, Ayvalık teşkilatlarımızı ziyaret etmeyi planlıyorum.
Hı hı.
Daha sonra e, Bigadiç, Sındırgı, e, Balya ve İvrindi ziyaretleriyle e, bütün teşkilatları ziyaretlerimi tamamlamış olacağım.
Tamamlamış olacaksınız.
Ondan önce zaten bu Ankara'daki mülakatlara gitmeden önce e, Balıkesir il, ilçe teşkilatlarımızı, belediye başkanlarımızı ziyaret etmiştik.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra sonuç beklemeye başlayacağız.
Evet, yıl...
Gelecek sonuca göre e, çalışmalarımızı hızlandıracağız veyahut yani çalışmaları planlayan, sürükleyen, organize eden e, biri olarak e, teşkilatlarımızla birlikte e, çok aktif olacağız veya teşkilatlarımızın hazırladığı programlara e, katılan, destek veren biri olacağız.
Hı hı.
Bu tabii tümüyle E, adaylık listesinin açıklanması sonucundaki neticeye bağlı.
Açıklanması sonucu. Hayırlısı diyoruz.
Evet.
Ee, üye olduğunuz birçok kuruluş ve dernek var elimde. Ee, onlardan biraz bahsetmek istiyorum. Ee, özellikle Türk-Japon ilişkilerini kapsayan, e, yine Türk-Japon e, üniversitelerini kapsayan e, birçok vakfın ve derneğin e, kurucu üyesi, eski genel sekreteri, e, hala devam eden üyelikleri devam ediyor. Birazcık bunlardan bahsedebilir miyiz?
Tabii. E, Japonya'da, e, Türk Japonya'daki e, üç buçuk yıl kaldım.
Hı hı.
İşte Japonca eğitimi, dil eğitimi, ardından bilgisayar haberleşmesi konusunda haberleşme yüksek mühendisliği eğitimi, yani ikinci bir master yaptıktan sonra bir yıl Japon P T T'si, N T T diyeyim, e, araştırma mühendisi olarak merkez laboratuvarlarında çalıştıktan sonra Türkiye'ye döndüm.
Hı hı.
Tabii orada e, gerçekten güzel günler e, geçirdim. Çok çok e, faydalı, yararlı bilgiler öğrendim. E, Japonya'daki gelişmiş teknolojiden e, öğrenebildiğimiz kadarını öğrenip Türkiye'ye aktarmak gibi bir e, misyonla, düşünceyle döndüm.
Hı hı.
E, döndüğümüzde Japonya'da eğitim alan e, öğrenci arkadaşlarımızla birlikte bizim gibi Türkiye-Japonya Türkiye-Japonya e, Üniversiteler Derneği'ni kurduk. Onun kurucu genel sekreteriydim. Bu genel sekreterlik yaptığım dönemde bin dokuz yüz doksan dört yılında Bandırma'da Japonya Büyükelçisi ve e, Türkiye'deki Japon firmalarının genel müdürlerini ağırlayarak o zaman eski Sanayi Bakanlarından Cahit Aral, eski Gümrük Tekel Bakanı Profesör Doktor Cafer Tayyar Sadıklar gibi önemli şahsiyetlerin katılımıyla çok güzel Türkiye-Japonya Ekonomik Teknik İşbirliği'ni irdeleyen güzel e, bir çalışma oldu.
Hı hı.
Onun olumlu sonuçları da daha sonra ortaya çıktı zaten. Bölgemizdeki bazı ürünlerin Japonya ihracatında e, katkıları oldu.
Hı hı.
Özellikle biliyorsunuz bu bölgede üretilen neredeyse salça üretiminin tamamı Japonya'ya gidiyor.
Japonya'ya gidiyorum.
Kaliteli, bunun gibi daha başka ürünler de o sayede fabrikaların yerinde görerek yöreye bir katkı oldu. E, ikincisi e, Türk-Japon e, Japon Kültür, Kültürünü Araştırma ve Dayanışma Derneği. Gerçekten çok çalışkan insanlar, çok temiz insanlar, çok dürüst insanlar.
Hı hı.
E, o kültürü yakından e, Türk milletine tanıtmak, Türk kültürünü de bu anlamda kültürel olarak çok büyük yakınlıklarımız var.
Hı hı.
O tarafa, yani Japonya'ya aktarmak için böyle bir faaliyette bulunan e, bir dernek kurduk. Onun e, başkan vekiliydim, kurucu başkan vekili.
E, ondan sonra e, on altı derneğin bir araya gelip, bu derneklerin bir araya gelip Türk-Japon Vakfı'nı oluşturdular. Ankara'da bir Türk-Japon Vakfı Kültür Merkezi var.
Hı hı.
Çok güzel bir yer. E, Cafer Tayyar Sadıklar hocamızın başkanlığında, biliyorsunuz Cafer Bey Merkez Bankası eski başkanı ve eski Gümrük ve Tekel Bakanı.
Hı hı.
Ee, onun mütevelli heyeti üyesi olarak ve denetçisi olarak halihazırda çalışmaktayım.
Devam ediyor çalışma.
Bunlarla çok sayıda çalışmalarımız var. Özellikle Türkiye ile Japonya arasındaki eğitim ve teknoloji işbirliğini arttırabilmek, özellikle yüksek teknolojiyi Türkiye'ye aktarabilmek için e, geçen yıl Türk-Japon Vakfı'nda Türk-Japon eğitim sistemleri ile ilgili bir panel düzenledik.
Hı hı.
Burada bir merkez oluşturuyoruz. Bu merkezde Türkiye'deki akademisyenlerin, öğrencilerin daha kısa dönemli oralara gidip üniversitelerde tecrübe kazanmaları, tersine de oradaki öğrencilerin Türkiye'ye gelip Türkiye'yi yakından tanımaları. Yani bu Avrupa Birliği ile Erasmus benzeri programlar var.
Hı hı.
Biz bunu vakıf olarak inşallah gerçekleştireceğiz.
Değiş tokuşla kültürlerin ve çalışma sisteminin öğretilmesi.
Evet. Ee, ama Sayın Cumhurbaşkanımız başbakanken ısrarla Türk-Japon Teknoloji Üniversitesi'nin kurulmasını istemişti. Bu konuda protokoller imzalandı.
Hı hı.
Biz e, daha önceden bu vakıf olarak bu üniversiteyi kurabilir miyiz diye çalışmalarımız oldu. Hükümetler nezdinde bu iş ele alınınca o faaliyetlerimizi durdurduk. E, şimdi onun üniversitenin kurulmasına destek veriyoruz. Zaten e, Türkiye'den Japonya'ya gidip eğitim alan bütün öğrencilerin ve bunların birçoğu profesördür. Şeyde, akademisyen, akademik kariyerlerinde son noktaya gelmiştir. Hepsi bizim derneğin üyesi. Türk-Japon Üniversiteler Derneği'nin üyesi. Muhtemelen o üniversitelerde birçoğu çalışacaktır. Şu anda Tuzla'da kuruluyor. Milletvekilliği yaptığım dönemde de yedi yıl süreyle bin dokuz yüz doksan beş iki bin iki arasında Türk-Japon Parlamento Arası Dostluk Grubu Başkanlığı'nı yaptım. Hem kurduk hem yaptık. Bu, bununla yine çok sayıda faaliyet oldu. Bizim bu dönemimizde iki bin üç yılında eğer e, devam edebilseydi milletvekilliği faaliyetleri sonuna kadar e, tamamlayacaktık ama en azından o faaliyetlerin planlanmasında Japonya'da olacak birçok işin içinde elçilikle birlikte çalıştık.
Hı hı.
Onların hepsi gerçekleşti. E, Japonya'da Türkiye yılı. Önce Japonya'da bir Türkiye'yi iyice tanıttık. Çünkü dünyada milyonlarca, on milyonlarca Japon her yıl bir yerlere gidiyor. Türkiye'nin bundan aldığı pay yüz binler civarında. Çok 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 düşük.
Düşük.
Tersine iki bin on yılında da Japonya, Türkiye'de Japon yılı programı yapıldı. Onda da pek çok etkinliklerimiz oldu. O zaman Hacettepe Üniversitesi'nde genel müdür olduğum için oradan çok sayıda bilim adamını getirerek teknoloji transferi, üniversite arası ilişkilerle ilgili çok başarılı bir çalışma yaptık. Bize de bir teşekkür yazısı ve plaketi verdiler o anlamda. Hı hı. Yani bir önemli olay bu görevimiz süresince e, Japonya'nın dünya çapında ünlü markası Sony e, ürettikleri bu C D, e, D V D oynatıcılarla bu e, Gece Yarısı Ekspresi diye Türkiye'yi kötüleyen bir filme eşantiyon olarak dağıtıyordu.
Evet, herkesin aslında e, bildiği bir konuydu bu, değil mi?
Buna müdahale ettik. Tabii. Tabii maalesef buna işte Amerika'nın da şey üzen bir konu, iftira tümü.
Türkiye'yi üzen bir konuydu.
Yani bir uyuşturucu kaçakçısının hezeyanlarını anlatan bir film. Ee, bunun e, durdurulması gerektiği konusunda e, girişimlerde bulunduk ve Japonya Büyükelçiliğinden e, o zaman başkan olarak beni ziyaret ederek özür dilediklerini ve bu işi derhal düzelteceklerini söylediler ve basında da yer almasın dediler. Hakikaten de düzelttiler. O konuda çok duyarlılar. Başka ülkelerin incinmesi için inanılmaz duyarlılar ve ufacık bir iyiliği de büyütüyorlar. Mesela İran-Irak Savaşı'nda çok sayıda Japon vatandaşının Türkiye'ye Turgut Özal'ın rahmetli özel uçak gönderip Türkiye'ye getirilmelerini gidin hala anlatırlar. Hala e, şey yaparlar. Onların da bize bu Kocaeli İz- İzmit depreminde inanılmaz yardımları oldu. Özellikle depremle ilgili konularda.
Yardımları oldu.
Yani biz de bu açıdan müteşekkiriz yani kendilerine.
Peki e, aslında bu noktada en iyi kıyası yapabilecek isimlerden biri olduğunuzu, önemli isimlerden biri olduğunuzu düşünüyorum. Japonya'ya baktığımızda e, hem teknolojisinin geliştiğini, e, dünya liderleri arasında olduğunu, hem e, ekonomisinin e, yine aynı şekilde çok gelişmiş olduğunu görüyoruz.
Evet.
Siz orada e, hem Türkiye ile olan ilişkileri yakın temasla koruyan, e, devam ettiren, sürdüren bir isim olarak, hem orada yaşamış, bulunmuş biri olarak e, Türkiye ile kültür olarak ortak özellikleri olduğunu da e, az evvel dile getirdiniz. Peki e, oradaki çalışma hayatına katılıma e, ve oradaki e, ekonominin e, büyümesine bakıldığında e, bizimle kıyasla, kıyasladığınızda, Türkiye ile kıyasladığınızda e, nerelerde eksiklerimiz var, nerelerde artılarımız var?
Evet. Şöyle söyleyeyim. E, onlar eğitim işini bizden bir e, yüz yıl önce çözmüşler.
Hı hı.
Yani bin sekiz yüzlü yıllarda, bin sekiz yüz ellili yıllarda Meiji, Meiji, İmparator Meiji zamanında okuma yazma oranı yüzde yüz ve bütün ülkenin arazileri tapudan geçmiş. Her şey kayıt altında. Şimdi böyle olunca e, bunun üzerine ekonomiyi inşa etmek, e, eğitimli insan gücüyle e, teknolojiyi geliştirmek daha kolay oluyor.
Hı hı.
Bizde ise e, Son yüzyıl Osmanlı İmparatorluğu'nun hep savaşlarla geçtiği için aslında Rusça'da bir atasözü var. Önemsiz bir insanı belirtmek için, yani bir insanın önemsizliğini belirtmek için şöyle tanımlarlar. Derler ki onun Osmanlı'nın ilk defterinde kaydı bile yok.
Hı.
Yani Osmanlı bir bölgeyi aldığı zaman, o zaman tabii e, işte nedir o, fethetmek moda olduğu için, yani bütün devletler topraklarını genişletmeye çalıştığı için gittiği her yerdeki her şeyi kayıt altına alıyor.
Hı hı. Arşivleme çok iyi.
Yani insanları, hayvanları, çünkü ona göre vergi topluyor, ona göre asker devşiriyor.
Hı hı.
Fakat bu savaşlar döneminde biraz ipin ucunu kaçırmışız. Yani Çanakkale'de öğretmen olarak yetişecek bütün öğrencilerimiz ölmüş. Yani çok ciddi bir entelektüel sermayemizi harcamak zorunda kalmışız ve ülke sonunda Atatürk'ün başkanlığında, Mustafa Kemal Atatürk'ün başkanlığında büyük başarılı bir e, Kurtuluş Savaşı vermiş.
Kaybetmişiz.
Ama geriye yanmış, yıkılmış, entelektüel e, yapısı darmaduman olmuş, eğitimli insanı kalmamış ki burada her zaman şükran ve minnet duyduğumuz Atatürk e, Samsun'a çıkarken on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda kırk bir tane bayrak adamla Balıkesir'de Alaca Mescid'de toplanmış.
Yapısı. Hı hı.
Yani Kuvayi Milliye'nin bir şehri. Onlara ne kadar şükran duysak o kadar az.
Az.
Gerçekten Allah hepsine gani gani rahmet eylesin.
Amin.
Ee, biz de onlara layık olmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Bu kırk bir bayrak adama, e, kurtuluş, ülkemizi kurtaran bu insanlarımıza, liderlerimize şunu söylemek istiyorum. Ee, tekrar eğitmek, tekrar sermaye toplanması, bir noktaya gelmek zaman almış. Daha Türkiye tapu kadastro işlemi, işlemi yeni bitirdi.
Ki bazı ilçelerde gittiğimizde rastlarız.
Yani tartışmalar olabilir ama artık yani tümüyle bitti.
Sıkıntı, sıkıntılar hala.
Bunun faydası ne? Örneğin ülkede bir yıl bakıyorsunuz bir ürün bol oluyor, para etmiyor. İkinci yıl bakıyorsunuz hiç yok, gayet pahalı. Yani ürünleri planlamak, destekleri verebilmek, işte uydudan izleyerek e, bütün bu e, şeyi, yani çiftçimizin daha çok kazanabileceği, hayvan üreticilerimizin daha çok kazanabileceği optimizasyon dediğimiz, yani verimliliği arttıran, maksimum kazanç sağlayan yapıların oluşturulması için bu bilgiler lazım.
Hı hı. Evet.
İşte Japonya bunu bizden yaklaşık yüz yüz elli önce, yıl önce yapmış.
Çözmüş.
Şimdi Türkiye'de çok şükür bunları çözüyor. Zaten çözdüğünüz oranda da hızla ilerliyorsunuz. Ee, şimdi şöyle söyleyeyim. Bir diğer olay istikrar.
İstikrara geçeceğiz. Ne zaman? Küçücük bir reklam aramız var. Ee, Sayın e, İlyas Yılmaz Yıldız'la birlikteliğimiz Pusula programında son hızıyla ve istikrar konusuyla devam edecek. Reklamların ardından lütfen bir yere ayrılmayın.
Peki, teşekkür ediyorum.